Herkese hayırlı bereketli günler arkadaşlar. Bugün size koyunlarda parazit mücadelesinden bahsetmek istiyorum kısaca. Ee, koyunlarda iç ve dış parazit e, mücadelesi yapılıyor. İç parazit dediğimiz e, genelde koyunlarda karşılaşılan şerit ve kum kelebeği. Dış parazit dediğimizde genelde işte kene, uyuz, bunun benzeri parazitler. E, iç parazit mücadelesi için genelde kullandığımız etken maddeli ilaçlar prazikuantel ve albendazol. E, tabii daha farklı etken maddeli ilaçlar da var. Ama bunlar e, bizim tecrübelerimize göre koyunlarda daha iyi çalışıyorlar. E, bunun dışında dış parazit olarak da e, genelde ivermektin etken maddeli ilaçları tercih ediyoruz. Bunları da e, enjeksiyon olarak e, uyguluyoruz. E, ama iç parazitteki e, ilaçlarda e, hap ve e, sıvı formlar da oluyor. E, hapları hap yutturma sondasıyla, sıvıları e, özel pompası oluyor veya özel ekipmanla e, koyunların, kuzuların ağzına enjekte edebiliyoruz. E, tabii dış e, parazit mücadelesinde e, banyolar ve e, sırttan dökme e, ilaçlar da var. E, bunları da genel koyunları kırptığımız zaman e, bu önemli, e, sırttan dökme olarak uygulayabiliriz. E, veya imkanınız varsa e, banyo hazırlayıp e, koyunları hem banyodan geçirip e, özellikle yaz aylarında hem sıcaktan rahatlamalarını sağlayıp hem de dış parazit mücadelesini yapabiliriz. E, e, parazit mücadelesine iki aylıkken başlıyoruz. E, vakit kaybetmeden iki aylık bir süreçte e, uygulamalarımızı yapıyoruz. E, anaçlarda ise genelde e, periyodik e, bir takvim izliyoruz arkadaşlar. E, işte bizim gibi Marmara bölgesi gibi çok yeşil, yoğun olan yerlerde e, biz dört aydan dört aya e, sürekli uygulama yapıyoruz. E, bu şekilde e, hayvanlardaki parazit yükünü kontrol altına alabiliyoruz. E, İç parazitlerin sebep olduğu e, hastalıklardan da birazcık bahsetmek istiyorum. İç parazitte şeritler e, genelde e, belirti olarak e, şerit paraziti varsa hayvanda genelde zayıflama, e, e, ileri seviyede yattığı yerden kalkamama, öksürük genel belirtiler. E, kum kelebeğinde çene altında e, şişmeden anlayabiliyoruz. E, dış parazit e, olarak da kenelerde e, ısırılan yerde zaten şişme, kabarma, tüy dökümü. E, bunun haricinde e, kansızlık ileri seviyede e, olabilir. Onda da e, hayvanda kansızlık ve kene ısırması varsa, bunu anladıysak imidokarp etken maddeli e, ilaçları kullanabiliriz veteriner hekimimize danışarak.
E, bunun e, dışında e, köpeklerden, köpek dışkılarından bulaşan parazitler de var. E, işte deli başa sebep olan. E, bunda da e, yine köpeklerde parazit mücadelesini yapmamız gerekiyor. E, çünkü köpeklerden bulaşan bu e, delibaş paraziti hayvanın beyninde bir kesecik oluşturuyor ve ister istemez e, sinirsel e, ataksiye, işte olduğu yere dönmeye sebep oluyor. Bu da ister istemez işletmelerde ticari kayıplara sebep oluyor. E, parazit mücadelesi önemli arkadaşlar. E, hayvanların sağlıklı bir şekilde, e, verimli bir şekilde e, üremeleri, e, hayatlarına devam edebilmeleri için e, onlara bu uygulamaları yapmamız gerekiyor. Herkese hayırlı, bereketli günler dilerim.